7. evliliği için hazırlık yapan Seda Sayan aşk pozlarını ve tebrik mesajlarını paylaştı. Seda Sayan kendisinden 25 yaş küçük Çağlar Ökten ile evleneceğini kabul etti. Seda Sayan açıklamasında, evlenme teklifi aldım, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Seda Sayan kendisinden 25 yaş küçük Çağlar Ökten ile evleneceğini kabul etti. 7. kez evlenecek olan Seda Sayan Uçan Kuş'a yaptığı açıklamayı sayfasında paylaştı. Seda Sayan açıklamasında, evlenme teklifi aldım, dedi. Neredeyse oğlu yaşında olan Çağlar Ökten'den teklif aldığını doğrulayan Seda Sayan açıklamasında, teklif aldığım doğru, Çağlar daha önce bir evlilik yapmış, 11 yaşında bir oğlu var, şu an her şey yolunda gidiyor, çok iyi anlaştığımız kesin, hayırlısı, dedi. Seda Sayan birlikte aşk pozlarını paylaşıp tebrik edenlerin paylaşımlarına da sayfasında yer verdi. Bengü, Ebru Destan, Hadis ve Safiye Soyman gibi ünlü isimler paylaşıma kalp emojisi bıraktı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.